Cümleden hepinize selamünaleyküm değerli dostlar. Ee, bugün sizlere Opel Astra H kasaların e, kısa veya uzunlarına e, led taktığımız zaman arıza yakıyor. Bununla ilgili neler yapabiliriz? Ee, onu anlatacağım. İlk öncelikle benim size bu konuyla ilgili e, birkaç bilgi vermem gerekiyor. O bilgiden sonra yani e, ilk önce olayın temeline bakmamız gerekiyor ki temelini öğrenelim de e, neyin ne olduğunu öğrenelim. Şimdi arkadaşlar bizim aracımızın farları yanlış hatırlamıyorsam elli beş watt destekliyor. Biz de bu farlara e, işte niken e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi bir watt veya otuz bir watt civarıydı herhalde, öyle destekliyordu. Yani bizim ampul başına elli beş watt elektriği desteklememiz lazım. İşte misalen diyorum ki Photon'da işte otuz watt destekliyor. Arada işte yirmi yirmi beş wattlık bir enerji kaybı oluyor. Enerji kaybı olduğu için otomatikman aracın beyni diyor ki buradaki far, yani bir enerji kaybı var ya burada. Otomatikman oradaki farın diyor ampulü diyor e, arızalandı diyor. Kendini korumaya alıyor. Yani e, asıl arıza lambasının yanma sebebi bu. Yani kendini korumaya alması. İlk önce bunu sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi benim aracımın kısalarında zaten e, mercek far var. E, sizin araçlarınızda olmayabilir tabii, her e, pakette mercek far olmadığı için. Şimdi ben uzunlarıma led taktım. Arıza yaktı. Şimdi şu konuya da değinmek istiyorum. Şimdi adam diyor ki ben diyor niken taktım arıza yakmadı. Diğeri diyor ki ben diyor photon taktım arıza yakmadı. Kardeşim bu işin nikeni potonu yok. Ee, herkesin arabasında farklılık göstertiyor. Mesela ben niken de taktım arıza yaktı, photon da taktım arıza yaktı, takmadığım yani marka çeşidi kalmadı diyebilirim size. Hepsi arıza yaktı. Şu an üzerinde dandik bir led var da diyebilirim yani. Misalen söz gelişi hani bilindik bir marka değil. Dandikten kastım kesinlikle mal e, kötü bir mal değil. Yani niken veya photon değil. Öyle anlatayım size. Şimdi benim aracımda arıza yakmıyor. Niye yakmıyor? Biz araya arıza kesici girdik. Şimdi e, yaklaşık bir haftadır sizden gelen sürekli şöyle bir yorum var. İşte abi, işte kardeşim, e, aracıma niken mi taksam arıza yakmaz, photon mu taksam arıza yakmaz. İşte niken yaktım, arıza, niken taktım arıza yaktı, photon taktım arıza yaktı. Buna ne yapmamız lazım? Hani araya diyorum direnç girmeniz lazım. Şimdi arkadaşlar direncin ne olduğunu da bilmiyor. Şimdi bunu da size anlatacağım. Yani aklınızda soru işareti olmasın. Hepsini size göstereceğim. Ne yapmanız gerektiğini sizinle paylaşacağım. Yani daha size nasıl yardımcı olabilirim onu bilemiyorum. Şimdi Evet arkadaşlar, size dediğim, odakla kardeşim şunu bir. Evet, elli watt, işte altı seksen J gibi yazılar yazıyor. İşte bu direnç arkadaşlar. Bunun adı direnç. Yani biz direnç diyoruz daha doğrusu, arıza söndürücü, işte artık siz nasıl tabir ederseniz. Size dediğim aparat parça bu. Yalnız bunu da aracınıza montalarken çok sağlam yere montalamanız gerekiyor. O konuya da az sonra değineceğim. Bunu nasıl bulabilirim? Arkadaşlar bunu oto aksesuar ve elektrik, yani aksesuar içerisinde içerisinde elektrik bölümü olan arkadaşlarımızda zaten bu parçalar bulunuyor. Hani hiç bulamazsanız internete giriyorsunuz. elli watt arıza kesici dekoder yazıyorsunuz ve buna ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bunun bir tanesi yeterli mi? Yeterli değil. Ampul başına bir tane bundan lazım. Yani siz örnek veriyorum, kısa ve uzun yapacaksınız. Kısalara iki tane, uzunlara iki tane, toplamda dört tane bu üründen alacaksınız. Sislere gelince, sisler arıza yakmıyor arkadaşlar. Sisler, onun videosunu zaten daha önce e, sizinle paylaşmıştım. Photon Duo. Bakın ismini de veriyorum. Photon Duo markasını alıyorsunuz. Sislerinize takıyorsunuz. Hem kapaklarınız kapanıyor hem sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, olayı anlamışsınızdır. Ürün bu. Arızayı söndüren ürün de bu. Arızayı kesen ürün de bu. Bu ürünü e, nasıl montaj yapmamız gerekiyor? Şimdi size onu göstereceğim. Şimdi ben mecbur panjuru tekrardan sökmek zorunda kalacağım ama neyse, sizler için önemli değil. Canınız sağ olsun diyelim. Şimdi arkadaşlar, hiç bilmeyenler için desem de fark eden bir şey olmayacak. Yani sizin bu elektronikle ilgili bilginiz yoksa bunu zaten kendiniz kendi başınıza yapmayı denemeyin arkadaşlar. Ben size bari panjurun sökerken nasıl söküldüğünü de anlatayım da yarın bir gün işinize yarar. Şimdi arkadaşlar burayı görüyorsunuz. Buralarda aparatlarımız var. iki, üç, dört tane aparat var. Gel kardeşim şöyle yana. Şu altta da tırnaklar mevcut arkadaşlar. Zaten görürsünüz. Şuradan yukarıya doğru kastırdığınız zaman zaten gelmekte.
Ben onu gördüm. O neymiş? Ver bakayım o zaman. Bir tanesi tırnağıymış da buranın değilmiş. Bu nerenin tırnağıymış acaba? Allah Allah. Geçen biz de panjur söktük ama hiç. Nerenin tırnağı olabilir?
Bu tarafları kırparsın abi.
He?
Hani videodayız ya şu an, kırparsın oraları.
Yok yok, kırpmaya gerek yok kardeşim. Niye kırpacağız? Neyse o da. Hoş, orada da yabancı yok. Gel göster. Şimdi arkadaşlar ben bunu buraya montaladım. Bakın. Şimdi e, bu araçların makyajlı kasalarında panel e, şuradan beri geçiyor. Demir oraya birer vidayla at, atabilirsiniz. Yani birer akıllı vidayla sabitleyebilirsiniz. E, ben o akıllı vidayla burada e, panelim çok geride kalıyor. Yani panjurun içinde kaldığı için e, ben buradan vidalayamadım. Ben buraya tutturdum. Şimdi bunun niye böyle yapıyoruz arkadaşlar? Bakın bu malzeme hafife alınacak bir malzeme değil. Bu malzeme e, farlarınızı yaktığınız zaman çok çabuk bir şekilde ısınabilen ve yüksek ısılara çıkabilen bir malzeme arkadaşlar. Şimdi kimi elektrikçiler ve elektronikçiler işi bilmiyor. Yani işin ehli olmayan insanlardan da uzak durun. Bu işleri yapan insanlarla e, muhatap olun. Bunu adam gidiyor farın içine koyuyor. Farın içine koyduktan sonra farlarınız yanıyor. Allah muhafaza aracınız da yanar. Farlarınız tutuşur, aracınız da yanar. Yani bu hafife alınacak bir şey değil. Bak gene söylüyorum. Bunu demir saca vidalayacaksınız. Bu aparatı demir saca vidalayacaksınız arkadaşlar. Bunun şakası yok. Şimdi ben elektrikçi değilim. Elektronikçi değilim. Bu işleri yapan arkadaşım var. Daha önceden de söyledim. Ee, benim elim yatkın da değil. Ama e, az çok duyduğum kadarıyla e, L E D'in çıkışından artı eksiği alıp bunlara bağlıyor arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla, yanlışım da olabilir. O konuda size garanti veremiyorum. Çünkü e, benim anladığım bir iş değil bu. Yani ben bu işi şey değilim. Yani yapan bir insan ve ilgilenen bir insan değilim. Buralarda her ihtimale karşı bir sigorta koyduk. Ne olur ne olmaz diye. Ee, şimdi arkadaşlar başka size nasıl yardımcı olabilirim bilemiyorum. Aracınızın neden arıza yaktığını anlattım. L E D markalarını söyledim. Hangi malı takacağınızı gösterdim. Ee, nereden ulaşabileceğinizi de yani size gösterdim. Yani nasıl alabileceksiniz, internete girip ne yazmanız gerekiyor onu da size gösterdim, paylaştım.
Nereye takacağınızı da gösterdim. Gene tekrar ediyorum. Kesinlikle ve kesinlikle plastik olan aksama bu ürün temas etmeyecek. Arabanızdan olursunuz arkadaşlar. Bakın bu işin şakası yok. Bunun size garantisini verebilirim. Alın farın içerisine atın. O farda yanar, arabanızda yanar. Size bunu bu kadar açık ve net söylüyorum. Daha aklınıza ee, takılan bir şey var mı bilmiyorum. Ben sizin sorduğunuz sorulara göre anlatılması gereken her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Bunun montajını da arkadaşlar eşeğin yemediği ot başını ağrıtır diyorlar. Alacaksınız bunu, elektrikçiye gideceksiniz. Elektrikçi bunları bağlayacak. Ama genelde elektrikçi demeyelim de e, oto aksesuarın, yani oto aksesuarın içerisinde elektronik bölümü olan yerler genelde e, bunlarla ilgileniyor. Oraya yaptırırsanız daha iyi olur. Samsun'da olan arkadaşlarım da yani aracına arıza e, şey yaptır, arıza yakıyorsa eğer led takmak istiyorsa benimle irtibata geçsin. Ben sizi direkt yeğenime yönlendireceğim. Yani bunu yapan kişiye yönlendireceğim. Hiçbir sıkıntısız e, aracınıza ledinizi bağlarsınız. Benim uzunlarımda zaten led var arkadaşlar. Biliyorsunuz daha önceden de videosunu zaten size çekmiştim. Sizler için e, şu an için aklıma gelen başka bir şey yok. Ricam, sizden tek ricam kanalıma abone olun. E, yorum atın. Beğeni yapın. Artık bir aile olduk yani arkadaşlar. Bir de sorularınızı hani e, şöyle söyleyeyim. Grup kurdum ben, Gökhan'ın Opel Dünyası diye açıklama bölümüne zaten bu grubu da e, yazıyorum. Oraya gelip sorunlarınızı yazarsanız eğer size daha çok yardımcı olabiliriz. Şimdi YouTube'dan bana soruyorsunuz. Şimdi ben size bunun e, dekoder, bunun resmini çekip size göstertemiyorum arkadaşlar YouTube'da. Yani yorumlarda yorum uzuyor da uzuyor. Ne ben anlatabiliyorum ne siz anlayabiliyorsunuz. Facebook adresim açıklamada var. İnstagram adresim açıklamalarda var. Grup kurduğumu söylüyorum. E, grubum açıklama bölümünde var. Yani bir zahmet, yani zahmet edin de ya gruba gelin ya Facebook'a gelin. Oradan size yardımcı olalım. Yani YouTube üzerinden ben sana bunun resmini çekip atamam kardeşim. Ayrıca kimisi telefon numarası istiyor. Telefon numarası da e, YouTube üzerinden verme şansım yok. Ama Facebook üzerinden veya Instagram üzerinden bana ulaşın. Zaten çoğu kişiye ben gece on bir on iki yeri geliyor bir ikide e, görüntülü arayıp yardımcı oluyorum. Sizden ricam kanalıma abone olun. Beğeni yapıp yorum atmayı unutmayın. Hepimiz bir aileyiz diyorum. Ee, bu sorunu da burada noktalıyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.